Abi ne yapıyoruz şimdi? Bilmiyorum ki. Valla ben insan yemek istiyorum az. Mamo abinin zombi şaklı. Johnny'm ne yapacağız? Bilmiyorum. Enderman sende bir şey var mı? Yok abi. Sende var mı? La bende ne olabilir? Kemik var. İşe yararsa bilgisayar, TNT. Bunu boş ver. O bilgisayar. Al. Sinirlendirme olan beni. Tamam Mahmut abi. Ya benim canım sıkıldı yalnız. Bu kale biraz garip geliyor bana. Aynen. Valla bence çok güzel. Şuradaki sandık hele manyak. Bir bakalım. Hop. Hep taşla bu ne? Taş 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 taş. Abi ben bir ışınlanıp gidiyorum şuraya, şeylerde şeyler alacağım. Tamam. Hop. Kale göründü. İyiymiş ya. Bende bir şey yok. Neden ben? Neden ben bir şey yapamıyorum ki? Neden diğerleri gibi değil? Bunlar da ne? İlginç. Anne. Hayır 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 hayır. Allah'ın şerefsiz. Ah, ah. O neydi ya? Bakayım bir şey yarıyor mu? Hı, ya. Ya. Ah. Oy. Ne oluyor lan? Enderman. Mahmut abi. Mahmut abi. Ben John'im. Neredesin? Biz içerideyiz. Abi ben anlamadım ki. Işınlanıyorum da bir şey göremiyorum. Evet, oradaki ne? Açılmış sandık. Hı, bir sürü yemek var oley. Hey Kızıltaş. O ne ya? Ana. En sevdiğim oyun lan bu. Hop hop. Allah'ım bir tutturamadık. Ne oluyor lan? Abi kaç. Lan ne oluyor lan? Mahmut abi. Ne oldu canım? Mahmut abi geliyorlar. Oğlum canım ben bu taşlarla meşgulüm şu an. Mahmut abi kaç. Hadi gidelim. Sandığı da al. Tamam. Hop. Evet. Oya, kaç kaç kaç. Kaçın lan.
Hadi gidelim. Hadi gidelim Osman. Hadi kaçın beyler. Hı, tamam. Lan bırak beni. Bak döverim sana ha. Mahmut abi bir yerinde dursana. Hop. Sopam şekil yalnız ya. Ula ben patates sevmiyorum ki. Neyse. Oo fena o. Hadi be. Olmadı canım.